Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki bildirim ziline dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şu ellerimizi görüyor musunuz? Hem temizlik malzemeleri hem mevsim geçişleri bu şekilde kurutuyor sürekli. Şimdi gerçekten mekik gibi tadında, hem de videonun süresinden de anladığınız üzere çok da kolay bir model yapacağız. Böyle sıralı bir model olacak. Tek renk yazmalarınıza da çok güzel olur bu model arkadaşlar. O kadar kolay ki <laughs> görüldüğü gibi. Şimdi ipimizi tığ battısına sabitleyerek işimize başlayalım. altı adet zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. Ben bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Sizlerin tığ battısı küçükse iki bırakıp üçüncüye girebilirsiniz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. on beş adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Buradan boşluğuma girip kapattım ve sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci sık iğnemi tığ battı içerisinde sabitliyorum. altı adet zincir çekiyorum. Bakın şu an bu şekilde. Başına iki alıyorum. Bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş zincir. on beş zincire girip bu araya kapatıp altı tane sık iğnesi yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedinci dibindeki tığ battı da kapatıyorum. Yine altı adet zincir çekip bu işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar kolay. Şimdi üstünü göstereceğim. Ben şu ara noktasını yapayım. Evet, şimdi ilk başlarken, ilk yuvaya girerken ipimizi girelim buraya, sabitleyelim. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
iki adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapatıyorum. Tekrar iki adet zincir çekip yuvaya girip sabitliyorum. Ve yedi sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi benim burayla buranın arası altı zincir ideal geliyor. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip hemen buradaki yuvama giriş yapıyorum. Sizler onu ayarlayabilirsiniz. Sizinki belki beş daha idealdir. Belki yedi idealidir arkadaşlar. Giriş yaptım buraya. yedi tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki zincir. Başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Tekrar iki zincir yuvaya girip sabitledim ve yedi tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine araya altı adet zincir çekiyorum. altı adet zinciri buradaki yuvamın içerisine girip sabitleyeceğim. Bu kadar arkadaşlar. Mekik tadında çok güzel sıralı bir model oldu. Dediğim gibi oldukça da kolay bir modelde. Bazen böyle kolay modellere de yer vermek gerekiyor. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.